iki bin on dokuz Aslan Burçlarını neler bekliyor diyorsanız aslanlar ilk önce kibirlerini, geçmiş hesaplarını, geçmiş insanlara karşı öfkelerini Ocak itibariyle iki bin on dokuz itibariyle bırakıyor. Niye bırakıyor? Çünkü onların hayatlarında iş, kariyer ve para odaklı oldukları için onlarda mucizevi sürpriz anlaşmalar, sürpriz yenilikler ve doğması gereken, e, bağlantı kurduğu ve bu iş için mücadele ettiğim ve yıllardır emeğini yaptığım iş için filizlenme ve sonrasında onlara sürpriz sürpriz güzel güzel paraların geçireceği bir iki bin on dokuz diyorum. Çünkü çok uzun süredir emek verdiğiniz işiniz olabilir, e, ka-, yöneticilerinizle alakalı olabilir ya da kurmuş olduğunuz ortaklı bir sistemin iki bin on dokuz itibariyle filizlenmesi, bu filizin arkası yıl sonuna kadar da bu filizleri artık mandalina mı toplarsın, portakal mı toplarsın, dolar mı toplarsın, euro mu toplarsın bilmiyorum ama, e, inanılmaz derecede eksi giden hayatınız doğru noktada artıya doğru hareket ediyor ve biriktirmiş ve yapmış olduğunuz iş ve ortaklı ve çevrede edindiğiniz dostlardan çok iyi paraların kazanç evresine sahip olacaksınız. E, yurt dışıyla mı iş istiyorsunuz? O kapınız aydınlık. Ne zaman bunlar bizim hayatımıza daha hızlı girecek? Şubat, Mart artık verdiğiniz, hani biz basarız ya, e, yangın frenini. Aynen siz de Şubat ve Mart itibariyle yangın frenini basıyorsunuz. Yıl sonuna kadar ektiklerinizi gerçekten başak taneleri kadar alacağınız ve bunun keyfini ağız tadıyla saracağınız, para sayacağınız bir yıl. O yüzden şimdiden paranızın keyfini çıkartın. Biliyorum ki aslanlarda şu var, merhamet var, vicdan var, evet kibirlilik var. Çünkü geçmişteki ezdiği ve onu ezen yöneticilerine ben uyandım dediğimiz bir aslan dönemi yaşayacağımız için, e, biz insanlara bildirilmek için ve haddini bildirmek için bir yıla girdik. Haddini bildirecek aslanlar insanlara gücünü gösterecek ve gerçekten aslan aslan olduğunu belli edecek diyorum. İlişkiler konusunda da aslında evet doğru yuvanın sevinci, doğru hayatın kuruşunu sağlıyorsunuz ama, e, bu haneye de çocuk ya da çocuklarla ilgili gelecek kaygılarınız vardı iki bin on sekiz iki bin on, çünkü on yıldır çok yorucu bir dönem yaşıyor. Artık onların yatırım ve hesaplarına koyacağınız sürpriz sürpriz paralar ve güzel güzel topraklar alacaksınız. Ama evlilik yaşamayan ve uzun süredir hep karmaşık ilişkiler yaşıyorum diyen aslan burçları için de aslında onların da filizlenen güzel bir ama geçmişinden istediğiniz bir insanla sürpriz bir aşk Ve onunla yol birleştirme dönemi olacak. Aslında aslanlar sınavı kazandılar, başardılar. Çünkü artık filizlendiler. Filizlendiği her şey onlara verdiğiniz su kadar size geri dönecek. Bunun kıymetini iyi bilin. Ama şöyle bir şey var. Kariyer hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz farklı dil eğitimi vesaire şey, bunlar için de çok açık bir yıl. Çünkü siz filizsiniz. Yani o su verdikçe yeşereceğiniz için siz hem filizleniyorsunuz hem yeşerteceksiniz. Bu demektir ki yanınızda ortaklık kurduğunuz ortaklı işlerinizde size çok fazla para kazançları sağlıyor. Ha şu Türkiye'nin ekonomisinde aslanlara böyle coşturduk, ettik, eyledik. Evet, Türkiye içinde riskler olacak ama aslan burçları bu riskleri paraya çevireceği için hani bataklar zirve yapacak aslanlarda. O yüzden aslanlar bence birden filizlendiler ve çok iyi noktalara da erişecekler. Ailevi sorunlar her zaman olabilir ama onların hayatında aileden çok kariyer, iş ve özel hayat oldukları için onlar bu özel hayatın arasında da tatil, plan, keyif insanı aslanlar. Yani o güneşin ya da o karın enerjisini tatmak istiyorlar. Bu en yakın fırsatla, e, ki en uygun fırsatla da, da tatil imkanlarını, gitmek istedikleri planlarını şimdiden yapmış olacaklar. Aslında aslında kendinin ne olmak istediğini biliyor. Sadece açılan yılın değerini kazanacaklar. Bu yıl onlar için değer yılı, katma değer yılı, vergi yılını attık, katma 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 şeklinde. Evet, sağlık problemi olarak da boğazdan kaynaklanan e, nodülleriniz olabilir, akciğerleriniz olabilir ya da göğüs kitlelerinizle alakalı sıkıntılarınız olabilir. Biraz bunları önemserseniz sağlığa size puan olarak altı veriyorum çünkü hep erteliyorsunuz. Ertelemeyin, bir check-up yaptırın. Ee, eğer ki kanserseniz bu kanseri yeneceğiniz bir yıl sizin için. Öyle bereketli bir yıl olacak. Korku ve endişe yapmanızı istemiyorum. Ve e, ev ve aileden kaynaklanan e, satılması ve elden çıkartılması gereken bazı mallar var. Bunları da iki bin on dokuz ortalarına doğru halletmiş olacaksınız. Size gerçekten, e, çünkü sizin şöyle bir şey var. Rabbim beni koruyor, ben Rabbime aidim diyorsunuz ya. Bu Rabbimin size sunduğu ışığı bu yıl çok iyi değerlendirirseniz zirve sizin, sizi mutluluk da, aşk da, para da en iyi şekilde. Bir de geçmişle ilgili hesaplaşmanız gereken bazı insanlara da haddinizi bildirme, bildireceksiniz. Ama sizin de haddinizi bildirmek isteyen geçmiş ilişkileriniz var. Onunla da yüzleşeceksiniz. Yine de hadlerini bildireceksiniz. Çünkü gerçekten iki bin on dokuz size hiç olmadığı kadar filizlenme yılı, Güzelleşme yılı, estetik değil de sanki kendinize yeni kıyafetler, yeni gardırop, yeni eşyalar alma dediğimiz bir yıl olacak. Hatta yatak odamı da komple değiştirmek istiyorum diyen aslanlar için hani su yatağı alayım, su yatağında yatayım diyorsanız o bile sizin için güzel olacak. Yani iki bin on dokuz aslan burçları için filizlenme, kendini bulma, yapacağı ortaklı işler ya da yöneticileriyle ilgili anlaşım ve anlaşma yılı. O yüzden onun için parlak ve keyifli bir tadını çıkar. Çünkü bir daha önümüzdeki iki bin on dokuz biter, iki bin yirmi biraz seni zorlayacak bir yıl. Şimdiden birikimini yap, iki bin on dokuzu garantiye al diyorum.